Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten videomuza ağır bir haberle başlıyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 askeri uçağımız düştü. 20 askerimiz şehit oldu. Milletimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabır diliyoruz. Şimdi Uzak Şehir cephesine geçelim. Yeni fragman yok. Dizilerin çoğu bu hafta yayınlanmıyor. Pazartesi günü yeni bölüm gelmeyebilir. Resmi bir açıklama henüz yok. Ama son bölüm konuşacak çok şey bıraktı bize. Şahin'in o vurulma sahnesi, babası Ecmel'e güveninin çöktüğü o an, oyunculukla duyguların bir arada çarpıştığı, izleyiciyi paramparça eden o sahneler. Gerçekten alkışı hak eden bir performanstı. Gelelim Halis meselesine. Halis, Deniz doğduğunda Boran'ın nerede olduğunu Alya'nın annesinden öğrenmişti. Peki Ecmel o zaman neden hamle yapmadı? Deniz ancak 5 yaşındayken kaza yaşandı. Demek ki o aradaki yıllarda Boran ile Ecmel arasında bir şeyler yaşandı. Bir anlaşma, bir ortaklık ya da bir çatışma, bilemiyoruz. Ve ipi çeken son kişi ise Ecmel oldu. Başka bir detay daha var. Cihan'ın onlarca ünvanı var. A, bey, lider, abi, kardeş, evlat. Ama o en çok iki tanesini sahipleniyor. 1. Alya'nın kocası olmayı. 2. Alya'nın ona kazandırdığı baba kimliği. Bu da karakterlerin tüm kararlarına yön veriyor. Sadakat ve Vurgun cephesine gelecek olursak da o sahnelerde belli belirsiz bir gerilim var. Sessiz sinyaller, küçük işaretler. Belki ileride bu imkansız bir hikayeye dönüşebilir. Sadakat böyle bir duyguyu yaşarsa yıllardır görmediğimiz bir yönünü bile ortaya çıkarabilir. Ve bombaya gelelim. Deniz'i kaçıran kişi Ecmel. Ama en önemli detay şu. Boran'ın oğlu olduğunu bilerek yapmıyor bunu. Önce kaçırıyor, gerçeği sonradan öğreniyor. Bütün dengelerin dağılmasının sebebi de işte bu. Boran tarafında ise tablo netleşiyor. Boran'ın kendine geleceği zaten belli bir şeydi. Ama bu dönüş Cihan ve Ali aşkını büyütmek için kullanılan bir kaldıraç gibi duruyor. Ecmel ile işbirliği de yapsa, iyileşse de büyük ihtimal karakter yolculuğunu tamamlayıp diziye veda edecek. Ve son olarak asıl soru şurada başlıyor. Cihan ve Boran savaşı başlarsa Sadakat hangi tarafı seçecek? Yorumlarda konuşalım. Eğer videomu beğendiyseniz bu videoyu beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.